Uzun süre poşette tutulan kurban etleri için yeşillenme uyarısı. Kurban kesim alanlarında poşete konulan etler eve getirildiğinde hemen poşetten çıkarılmalı ve güneş görmeyen serin bir ortamda geniş bir tepsiye serilmelidir. Bu süre içerisinde alt üst yapılarak da etin tüm kısımlarının oksijenle teması sağlanmalıdır. Doktor öğretim üyesi Sibel Bölek, kurban etlerinin uzun süre poşette kalmasının ette yeşillenmeye neden olacağını belirtti. Bölek yaptığı yazılı açıklamada kurban etlerinde yeşillenme, sulanma gibi nedenlerle kalite kayıplarının önlenmesi için kurbanlık hayvanların kesim öncesi ve sonrasındaki uygulamalarda usule uygun davranılması gerektiğini, ayrıca bu uygulamalarda titizlikle riayet edilmesinin insan sağlığı açısından da büyük önem arz ettiğini anlattı. Kurban etlerinde en çok yapılan hatalardan biri etlerin hayvan kesildikten sonra hemen soğutucuya konulması. Bölek, etlerin önce güneş görmeyen serin bir ortamda 3-4 saat bekletilmesi gerektiğini belirtti. Bu bekleme süresi içerisinde ette olgunlaşma meydana gelerek kendine özgü lezzetinin oluşmasını sağlanacağını ifade eden Bölek şunları kaydetti. Kurban etleri için en yaygın olarak yapılan bir diğer hata hayvan kesildikten sonra poşete alınan etlerin uzun süre poşetten çıkarılmamasıdır. Bu durum ette yeşillenmeye neden olur. Kurban kesim alanlarında poşete konulan etler eve getirildiğinde hemen poşetten çıkarılmalı ve güneş görmeyen serin bir ortamda geniş bir tepsiye serilmelidir. Yapılan bir diğer hatanın ise hayvan kesildikten sonra etin hemen pişirilmesi olduğunu aktaran Bölek, etin olgunlaşması ve kolay sindirilebilir bir hale gelmesi için hayvan kesildikten hemen sonra hazırlanan etlerin sindirimi çok zor olduğundan hazımsızlık yapabilir ve ayrıca sert olmasından dolayı uzayan pişirme süresi etlerde besin kaybına yol açabilir. Bölek, etleri kıyma haline getirmek yerine parçalar halinde depolanmasının önemine dikkat çekerek bu şekilde depolamayla besin değerindeki kayıpların daha düşük miktarda olacağını belirtti. Etleri fırında pişirmeye ya da kendi yağıyla düdüklü tencerede pişirmeye özen göstermeli. Kızartma ve mangalda pişirme işleminden kaçınılmalıdır. Mangalda pişirme işlemi uygulanacaksa mangal dumanındaki kanserojen maddelerin etkisini minimuma indirmek için mutlaka ateşin köz haline getirilmesi gerekiyor. Mangal aleviyle gıda arasında en az 15 santimetrelik bir boşluk bırakılmalıdır. Etten damlayan yağların oluşturduğu dumandaki kanserojen maddelerin etlere yapışmasının önlenmesi için mangalda pişirilecek etler mümkün olduğunca yağsız kısımlardan seçilmelidir. Etler sıklıkla çevrilerek pişirilmelidir. Kararan, yanan kısımlar kesilip atılmalı, kesinlikle tüketilmemelidir. Mangal ızgarası her kullanımdan sonra mutlaka temizlenerek oluşmuş kanserojen maddelerin bir sonraki kullanıma aktarılması engellenmelidir. Kullanım öncesi mangalda bir miktar yağlamak da kanserojen maddelerin pişirilecek gıdalara yapışmasını önlemede etkilidir. Kurbanlık hayvanların kesim öncesinde yer değişikliği, nakliye gibi aşamalar esnasında baskı altına girdiğini aktaran Bölek, bu tür baskı ile hayvanların hormonal dengesinin değiştiğini ve salgılanan hormonların kurban etinin kalitesini etkilediğini anlattı.
Böyle ki eğer hayvanlar en az bir gece dinlendirilmeden kesilirse etleri esmer renkte ve yüzeyleri kuru olur. Ayrıca kan damarları içerisinde ufak kan pıhtıları görülür. Lezzetleri ekşidir. Kurbanlık hayvanların etlerindeki bu tür kalite kayıplarının engellenmesi için hayvanların mutlaka kesim öncesi dinlendirilmesi gerekir.